Sizlerle birlikte parkur oynayacağım. Size yanımda Yunus var. Hoş geldin Yunus.
İyi bildim.
Hoş bulmadın mı?
Yok olmadı.
Neden acaba?
Bildim çünkü.
Kanka, e, şey, gelsene. Vallahi ben şu an birinciyim.
Birinci derken kanka bir şaka hatırladım.
Ne?
İyi bilirsin kanka.
Ne?
Seni şey yapmakta birinci.
Ha.
<laughs> Ne kadar ayıp size. Ha, sakın söyle.
Söyleyeyim mi?
Oh, kanka internetim, internetim gittiğini sandım.
Gitti mi bari? Mübarek.
Yok.
İyi. <laughs> Kanka bence çok zorlama.
Ne?
Ha iyi diyor ya, ha ona diyorsun sen. Bakalım bakalım ne olacak.
Ben proyum arkadaşlar, ben çok proyum. Ben proyum.
Evet, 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 evet. Evet.
Ya yani bu Türkiye'de son geçin.
Ne?
Son geçe. Bu Türkiye'de son günüm.
Yarın akşam gidecek kanka, yarın ya, yarın akşam gideceğim.
Ha, yarın akşam mı gidiyorsun?
He aynen. Akşam gideceğim.
Ha.
Daha var yani. Yarın da bu arada arkadaşlar video gelecek.
İnşallah
Sakın ama sakın kaçırmayın çünkü.
kaçıyorum. Ne videosu gelecek acaba?
Roblox tabii ki de. Belki Fortnite de gelecek. <laughs> Evet, yine komikliği devam ediyor Yunus'un.
Ben çok komiyim.
Belli zaten kanka.
Kanka bunu ilk videoda söylemiştim, hatırlıyor musun?
Zaten anılar hatırlanır.
<laughs> Eksi videolarındı.
Eksi, eksi. Bak eksi değil arkadaşlar. Eksi. Yani X'le.
Benim de oldu. Benim boğazım ağrımaya başladı lan.
Yunus sen de video çekecek mi kanka?
Benim boğazım ağrımaya, ağrımaya, baş, aramaya başladı.
Aramaya başladı. What? Dünyada ilk şey aramaya başladı.
<laughs>
Acaba ne yapmamız gerekiyor? O zamanlar buna bir çözüm bulamadı. <laughs> Uzmanlar buna çözüm bulamadı ve kendi kendine hazırlandı.
Kanka bekle.
Ne diyorum lan ben?
Hı.
Aha öldü. Şu bir tane kız vardı önümde.
Kanka çete bak. Kanka çete bak.
Hmm, çok bakmayacağım. <laughs>
Çok çok ayıp birisi yazmış. Kanka kapat çatı kapat kanka, yanlışlıkla oldu.
Yok oğlum, bana bir şey yok. Allah'tan.
Gelmedi mi mesaj?
Yok bana gelmedi, bilmiyorum neden.
Tamam, görünsün daha iyi.
Neden, ne yazıyor ki?
Kötü bir şey.
He, kotu kotu mu yoksa eh kotu mu?
Aslında oğlum yürürken yapmıştım da bir bakıyorum chatte yazmış.
He, kim yazmış acaba? Belki sen yazabilirsin.
O yazmış. Çok ayıp. Çok ayıp değil.
Ne yazmış? Kaç harfli?
Hiç.
He, ne yazmış?
Ben yok. Bakarsın bakarsın.
Ba oğlum bana bir şey yok ki burada. Ha.
Video bitince bakarsın.
Ha, söylersin yani. Değil mi?
Söylerler.
Evet arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz. Ve Yunus Tunus Yunus kendisi yarışma yaptığını söylemişti. Evet, bu yarınki video olabilir ya da bugünkü.
Yok. O Ferzan, o, o Ferzan'lıydı. Sen Ferzan gitti yani, yarışma bitti.
Yok ya. Yok, yarışma daha bitmedi. Yarışma daha yeni başlıyor.
Oğlum bir ha.
Ne?
Ferzan'ı ara belki online.
Ne?
Ferzan'ı ara.
Ferzan, Ferzan nasıl? Şimdi buradan çıkmam gerekiyor ve aramam gerekiyor. Ama öyle bir şey yapınca aramamam gerekiyor. Evet, şu an ben Fert Yunus'a çok fena fark attım. on level fark. Arkadaşlar biraz Yunus utansın değil mi? <laughs>
Kanka sen klavye mi oynuyorsun?
Ha, mouse klavye, mouse değil de klavye oynuyorum.
Ha, mouse neden oynamıyorsun?
Çünkü yok. Mouse yok. Yani mouse var da takılmıyor.
Hani ne oldu, bir şey oldu.
Kaybettim şeyini.
E, evde kaybettim.
Mac'lerde e, bir şey var, ona tak onu kaybettim.
Hı. Evde kaybettim, tamam.
Kanka.
Çok mantıklı.
Kanka az önce biliyor musun neredeydim? Sayıya baksana bir.
Nerede? Ne?
Sen kaçtasın kanka?
on altı ve ölüyorum direkt.
Görüyor musun?
Geçemiyorum.
Sen nasıl bir noobsun? Yunus noob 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 noob. Noob, bana noob demiştin ne?
Bak geç.
Bana ilk videoda noob demiştin. Şimdi kendisi ne oldu? Noob oldu.
Pro. Pro.
Noob. İşte nooblara arkadaşlar hiçbir zaman arkadaşlarınıza noob demeyin.
Sus. Sus lan.
Şimdi ben dedim çünkü e, hakkımdı.
Sen
Bana bir zamanlar eğer bir, birinci video hatırlıyorsanız.
Hmm.
Sen noobsun.
Fortnite.
Sen noobsun.
Fortnite'da gel lan. Fortnite'da gel lan.
Kanka dün gördük.
Yok yok. Bir daha gel. Dün ayarlarımı yapmamıştım kanka.
Ha, şimdi ayarları yaptın ha?
Ben de bir... Evet.
Arkadaşlar dün bunlara bir ezdim var ya. Var ya.
Yalan söyle.
<laughs>
Nerede lan?
Ne?
Hatırlamıyorum ben. Hatırlamıyorum ben.
Çünkü hatırlayacağım bir şey yok.
Yok, kay- kayıt yapsaydın, video yapsaydın hatırlamıyorum.
Yok kanka, ben kayıp mayıpla uğraşmam. Anladın mı? Ha, tamam mı? Ben kayıp mayıpla uğraşmam. Ben eğer yapsa oğlum ama çok fena ezdim seni ya.
Uğraş.
Ferzan geldi, Ferzan. <laughs>
Özel mi geldi?
Yok Ferzan, hani Ferzan'la oynadık ya dün.
Hı.
Vallahi şu an birinci. Ha. Birinciyim la. La Yunus sen daha iyi. Yunus sana yirmi üç fark attım. yirmi üç level fark. yirmi dört hatta. yirmi üç level fark.
Emin misin? Bir daha bak.
Ama yirmi değil. Yani arkadaşlar burada kimin noob kimin pro olduğunu görüyorsunuz zaten.
Yani ben.
on altı nerede la?
Oha! Sen neredesin lan?
Ben kırk beşteyim oğlum. Sen neredesin oğlum? Sen neredesin?
Ben de yirmi yedi değil.
Ah kalbim.
Şu kanka kahverengi kapı var, kapılar var ya.
Bir gün masayı kıracağım o zaman da elim
Uh, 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 uh. Çok büyük.
belli kanka.
<laughs>
<laughs> Bu kadar fark attığıma göre çok pros. Yani tam tersi. Noob. Oğlum ben elliye geldim yani kanka. Vallahi kanka fena fark atma. Derken orada nasıl kayarsın ya?
Kanka ben olduğum level'e baksana.
Senin. <laughs> Ona biliyorum zaten. otuz birdesin. otuz bir leveldesin. otuz iki oldun. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz dokuz, elli.
altmış bir, altmış birde görüşürüz.
Vallahi arkadaşlar bu kadar pro olduğumu ben daha yeni mi anlıyorum acaba? Çünkü burada bir noob var da. <laughs> Acaba yeni mi anlıyorum yoksa yani o kadar kaza yapmadan Hayır. Kanka sana bir şey inandırma, yani ağaçlarda var ya.
Hı.
Bak o son yeri geçemedim. Çok az bir şekilde.
Çok, çok iyi.
Sen neleri geçemedin kanka? on altıyı mı?
Oğlum benimki, oğlum benimki bok.
<laughs>
Lan otuz birinci yedim oğlum ben. otuz birinci ben otuz birinci yedim kanka.
Ne?
Aslında ben otuz üçüncüyüm ama otuz birinci yedim.
Ne?
Ben ne bileyim.
<laughs> Sen biliyorsun cevabını.
Ha şimdi oldu.
Evet. Evet. Oğlum seni çok fena fark attım la. Vallahi. Ben bu kadar pro olsun, ol, yani bilseydim kendimi pro olanları yani daha iyilerine layık görürdüm.
Of.
Sen geçemiyor musun ne? Ben oraları tekte geçmişimdir şimdi.
Geçiyorum.
Oğlum otuz sekizinci hangisiydi ya? Hatırlamıyorum şimdi.
Oğlum sen adamı geçtin mi adam şu Keltoşa'da?
<laughs> Zaten <laughs> adamın adamdayım. Geçeceğim. Az kaldı.
İnşallah geçemez. Ha şimdi geliyorum. Yeşillerdesin değil mi?
Yu.
Şimdi kırmızıya geçiyorum.
Kırmızılardayım. Hani kırmızının son checkpoint'i var ya.
Kırmızıya geçtim.
Oradayım işte.
Söyleme gözlerine bak. Bak yaptım.
Ben bitirmek üzereyim. Ben Keltoş'a gitmek. Hadi bismillah.
Uh, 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 uh.
Kalbim yandı. Neydi lan o?
Kim dostum? Dünyanın yeni ben.
Aynen <laughs> kanka, bunu biliyor musun? Şey mi dostum şey yeni yangın. Neydi lan? Şarkıyı unuttum. Şey mi dostum şey yeni yangın neydi lan o?
<laughs> Kanka bak bak. Oğlum yirmi kaldı. Kaç az kaldı kanka.
<laughs> Kanka
Sana sen geliyorum. Oo Ali kaçıncı leveldesin?
sen altmış iki.
Geç. Yok az önce kaçıncıydın? Gevşek.
altmış iki.
Siz gevşek.
<laughs> Sen az önce hangi <laughs> leveldeydin gevşek?
kırk iki.
Sen de olacaksın, sen de olacaksın. <laughs>
Ben olana kadar video bitecek.
Ne?
Ben olana kadar video bitecek.
Noob olduğu için olabilir mi?
Yok.
Evet arkadaşlar, Yunus bir noob, ona bilin. Kendini çok pro zannediyor ama çok noob. Çünkü gördüğünüz gibi fark attım çocuğu. yirmi bir level fark attım.
Öldüm be canım.
Keşke atmasaydım.
<laughs> Keşke.
<laughs> Abi.
Çünkü eğlenmiyorum. Yeni şey mi dostum şey.
Tomba değil mi?
Vay.
سقف من در خواب دامن کشان گویم از
Evet. Evet. Ben şu an fark attım hepinize.
که با من جفا کردی.
Kanka ben başka bir odaya taşınıyorum.
Ben de odaya taşınırsın. Çok mantıklı.
Taşınıyorum bak. Şu an aha.
Ah.
Vay çakal seni. Seni çakal.
Abicim yürüyeceksin. Kabul etsene.
Kanka şimdi ben keltoş adamın geliyorum.
Çünkü daha yeni oraya gittin değil mi?
Tuş adıma geliyor.
Ağaçlarda mısın? Allah burası daha iyi. Kanka ağaçlar, ağaçlarda mısın acaba?
Yok. Şu renkli bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Merhaba merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben ne kadar pro oldum. Ben geriye gidiyormuşum. Kanka ben geriye gidiyormuşum.
Çok çok prosun kanka.
Yok kanka şey arkanı döndürüyor ya. Onun için.
Şey mi dostum şey, yine yangın.
Şimdi ne yapıyorum?
Hayır.
Kanka şimdi ağaçları geçtim.
Ne?
Ağaç, ağaçları şimdi geçtim. Ağaçları.
Sen daha şimdi geçtik, biz çoktan geçtik kardeş. Hayır oğlum, çok yakındasın.
Ya şimdi ben seni geçmez miyim ha?
<laughs>
Ben seni geçmez miyim ha?
You.
Sen ne sandın?
Kalbim. Şu an çok kötüyüm. Elim acıdı.
on altı fark var kanka. Geliyorum sana doğru. Sana doğru geliyorum. Sana doğru ayak atıyorum.
Evet. Bu arada yüzde bitiyor.
Çok iyisin.
Yüzde bitiyor.
Nasıl?
Öyle.
Nasıl?
Yüzde bitiriyoruz.
İki yüzde bit. İki yüzde bit.
Yüzde video bitiriyor.
İki yüz.
Ha. Yok almayayım. Çünkü
Bana ne?
sen o kadar vaktin olmayacak ya onun için. Yani altı, altı buçukta gidiyorsun ya. Kapanıyor hep.
Saat kaç? Saat kaç?
Altı, e, beş ile yedi.
Gördüm.
O zaman niye soruyorsun?
Uh, uh, uh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok fena fark olduğunu <laughs> söyleyebilirim kanka. Çok fena fark var.
Bu demek ki çok az.
yirmi level çok fazladır kanka.
Çok az bence.
Sen sekize gitmiş olabilirsin ama biz de gönlümüzden on ikiye gidiyoruz. Oh wanda wanda. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Ne?
Ne diyorsun?
Ne demek istediğimi diyor. Bak bu güzelmiş.
Yani.
Hayır şimdi. Aha. Aha.
Dostum yeni yangın ben.
Şey mi dostum şimdi yeni yangın. Neydi lan?
Şimdi dostum, şimdi dostum. Yine yangın. Yine oldum, yine ben.
Şey mi dostum şey. Evet kanka. Yapabilirim. Yapabilirim.
Yapamaz.
Yapabilirim.
Yapamaz.
Yapabilirim. Yapam.
Yapamazsın.
Yapabilirim. Arkadaşlar şimdi ben böyle konuşacağım.
Bir de
Yapabilirim. Yaptım. Çok fena fark olduğunu söyleyebilirim. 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 Amına.
Şimdi dostum.
Yapabilirim ama ben buna başarabilirim. Benim adım Ali, soyadım Azmi.
Başarabildim sonunda.
Ben başarabilirim. Başarabilirim. Hayır. Başarabilirim dedim. Başarabilirim. Başarabilirim dedim. Ben başarıyorum. Evet. Başardım.
Başaramazsın. Başaramazsın.
Başardım. İşte bu. İşte bu.
Kanka yirmi fark var.
Aynen, zaten yirmi farktan az olmasını istiyorum.
İşte o zaman bekle.
Bekliyorum da ama bir şey olmuyor.
İşte bekle olacak.
İşte beklemek istemiyorum. <laughs> Diyelim. Şey mi dostum şey.
Kesin.
Diyene yangın. Aha. Aa kanka. Kanka. Çok ayıp. Çok ayıp. Gevşek. <laughs> Gevşek.
<laughs>
Gevşek. Yapabilirim. Yapabilirim.
Yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın.
Yapabilirim. Oğlum zıplıyorum olmuyor.
İşte bu, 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 kazanıyorum.
Yapabilirim. Evet. Yaptım.
İşte bu.
Kanka sen bana biliyorsun nasıl kazanıyorsun diye. <laughs> Kazanırsın.
Kazanırım.
İşte sen onu anladın zaten. Anladın. Sen hiç
Anlamadım, anlamadım. Söylesene.
Çok güzel anladın. Yapabilirim. Lütfen hızlı yapın.
Bak bak kan fark oluyor kanka. Dikkat et.
Farklar anca arktır. Evet. Yüzde bitiyor. Bu benim için çok iyi bir haber. Evet. Yapabilirim. Yapabilirim. Yapabilirim.
Olsun.
Hayır olamaz. Yapabilirim ama. Benim adım Ali.
Bak an be anide oldu. Farkımız anidi, farkımız anidi, farkımız anidi.
Eğer ki çok iyi oynamasaydım şimdi beni geçebilirdin ama bir pro olarak yapamadım.
Hayır ya, tam sonunda öldüm ya. Nereden gidiyoruz?
Evet. Yapabilirim. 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 Nereden gidiyorduk lan?
Yapabilirim dedim ama ben yapabilirim. Ben buna başarabilirim. İstersem yapabilirim. Evet, yapabilirim. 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 Evet, yaptım.
Ben yaptım. Çok iyi. Şimdi ise yapamadım.
Yaptım yine. Yaptım. Yaptım ben. Ben çok akıllıyım. Evet. yirmi farkla yaptım. yirmi farkımız var. Biliyorsun değil mi?
Hayır.
Ballı gibi de biliyorsun. yirmi fark tam fark.
Şimdi fark tam fark ne ya?
Tam işte. Tam fark. Yapabilirim. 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 Yaptım. yirmi bir fark oldu artık.
Ben kazandım.
<laughs> Yaptım. Yapabilirim. Yapabilirim. Ya, yapamadım. Kaç fark var lan? yirmi fark var. yirmi fark mı lan? Yok. yirmi iki fark var. yirmi bir.
Kanka, kanka bir bekle lan, doksana kadar bekle ya.
Zaten doksandayım. Mal değilim o kadar.
Orada bekle beni.
Aa, olur mu canım? Sen gel kapıma kadar gel ya. Ama beklemem tabii ki de. Beklemek mümkün değil. Çünkü beklemek istemiyorum.
Hayır. Hayır.
Birazcık aklım varsa zaten var, senden çok proyum zaten. O kadar çok fazla var. <laughs> Yani gerek yok senden fazlası da. Çünkü noob olduğun için yani yapabilirim.
O benden korkuyorum yani. Benden korkuyorum.
Yapabilirim.
Evet.
Yapabilirim. Ne?
Bir an bir bakıyorum tam doksan dokuzdayız. doksan dokuzda internetin gitti. Yok.
<laughs> Ne güzel olur diye. <laughs> İnşallah olur, amin.
Abi.
Seninki ama. <laughs>
Yok senin için.
Ben sana kastetmiştim oğlum. Bir de
Ben de sana.
ama ben sana.
Ah, sen, sen kazandın.
Ne oğlum, ben öyle bir şey mi yaptım?
Evet. Yapabilirim. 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 Tabii ki de yaparım. Yaparsın. İman Yunus biliyor ne yaparsın.
Söyleyeyim mi?
Yok.
Söyleyeceğim.
Söyleme sakın.
Kanka doksan yediden neden geçmiyorsun sen? Ya şimdi geçti.
Sakın internet gitme.
Tam geçmiyor derken geçtin orada.
Söyleyeyim. Vallahi kanka ben bitirdim ki.
Yalan söyleme ki, yalan söylüyorsun biliyorum ki.
Çünkü bitirmek üzereyim ki.
Evet. İnşallah yapamazsın ki.
<laughs> Kanka çok kolay bir yer.
<laughs>
Evet.
Lanet olsun.
Acaba kaçtayım? Asla.
Birdesin.
Ne? Merhaba.
Birdesin.
Videodayız, videodayız. Kim geliyorsa. Ferzan merhaba, videodayız bu arada kanka.
Ben.
Çıkın videodan lan çıkın.
Yığ ya.
Zaten ben. Zaten sen kazandın ya.
Kapıyı kapatayım.
Kanka Yunus'a fena fark attım, biliyor musun nasıl fark?
Parkur mu oynuyorsunuz?
Adam gibi fark. Evet.
Oğlum az önce oynadığımız parkur bu.
Evet. İşte bu çok güzel bir parkur. Ben bunu seviyorum.
Kanka video bitirdin mi?
Yok.
Neden?
Çünkü senin gelmeni bekliyorum.
Kanka gel şunu gidelim, az önce Brawl Stars
Sen benim gerçek arkadaşım değilsin.
Ne?
Hayır ben şu Super Hero Brawl Stars'a girdim ya.
Hadi oğlum bitir. Ferzan'la bir video çeker.
Ne çok güzel.
Vallahi. Şey mi dostum şey? Yeni yangınlar.
<laughs> İlla değil ben.
Vallahi kanka o kadar fark attım ki artık fark ne olduğunu bilmiyorsun.
Sen
O kadar biliyorsun ki. Yani.
ben çıktım.
Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi Yunus ağladı. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğendiyseniz, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye.